Merhaba arkadaşlar. Sizler de haberiniz olsun istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bursa'da çocuklarını kurtarmaya giden baba maalesef canından oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bursa'nın Osman Gazi ilçesine bağlı Demirtaş Barajı kenarındaki mesire alanına pikniğe gelen Hamza ailesi, güzel bir hafta sonu geçiriyordu. Ailenin üç küçük çocuğu, baraj sularında oynarken, aniden suyun içinde çırpınmaya başladı. Bunun üzerine 35 yaşındaki baba Abdullah Hamza, çocuklarını kurtarmak için hemen suya atladı. Çevredeki vatandaşların da yardım etmesiyle birlikte çocuklar sudan çıkarılırken, Abdullah Hamza ise suyun içinde aniden gözden kayboldu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sualtı Grup Amirliğine bağlı polis dalgıçlar baraja girerek talihsiz adamı aradı. Maalesef bir süre sonra Abdullah Hamza'nın cansız bedenine ulaşıldı. Hamza'nın cenazesi savcılık incelemesinin ardından adli tıp morguna kaldırıldı. Evet dostlar, çocukları uğruna canından olan bir baba. Allah rahmet eylesin, Allah yakınlarına sabır versin. Sizler bu acı olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek